Evet, bugün sizlerle birlikte TikTok'ta beğeni ve izlenme kazanma yöntemlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Discord sunucumuzdan bir tane takipçimizi seçtik ve ona bugün hem izlenme hem beğeni takviyesi sağlayacağız. Bu videoya tiktok kullanıcı adlarını bırakan herkese arkadaşlar ücretsiz bir şekilde takipçi gönderimi yapılacak. O yüzden mutlaka arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Hepiniz aşağıdaki yorumlar kısmına kullanıcı adlarınızı bırakabilirsiniz. Aynı şekilde açıklamadaki linklerde Discord sunucumuz bulunmakta. Sizler de sunucumuza katılarak bizlerden ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hadi hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Bugün sizlerle beraber S M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde kolay, ücretsiz ve şifresiz bir şekilde kendi sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. Gerek beğeni, gerek izlenme, gerek takipçi gibi tüm etkileşimlerimizi bu site sayesinde yapabiliyoruz, yükseltebiliyoruz. O yüzden bizler de bu sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümünde koyacağız. Sizler de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz arkadaşlar. Kayıt olma aşamasında kesinlikle TikTok hesabınızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değilsiniz. Yani tamamen şifresiz bir şekilde buradan kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Şimdi bizler de siteye giriş yaptık arkadaşlar. İsterseniz hızlı bir şekilde istatistiklerimizi yükseltmeye başlayalım. İlk olarak kategori kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Çünkü burada bizim sayfalarımızı yükseltebileceğimiz farklı kategoriler mevcut. Instagram'da takipçiler, TikTok'ta beğeniler, YouTube'da aboneler tarzında birçok farklı kategori var arkadaşlar burada. Fakat video konumuz izlenme ve beğeni olduğu için ben TikTok izlenme ve beğeni kısmına geliyorum. Bakın burada kendi izlenme servislerimiz tabii ki de var. Takipçiler, beğeniler, canlı yayın izleme, yorum ve gönderi paylaşım gibi kategoriler de mevcut. Bunlardan da tabii ki de arkadaşlar kullanabilirsiniz. Ben mesela buradan izlenme kısmına tıklayacağım. Servis bölümüne rastgele bir tane servis seçebilirsiniz. Tıklıyoruz şöyle biz de rastgele bir tanesine. Geldim hemen TikTok hesabıma. yüz seksen üç izlenmiş bakın bu video. Hatta şöyle tekrar bir F beş atalım çünkü birazdan bunu kanıtlayacağız arkadaşlar. Tekrar yenileyip izlenmeleri kontrol edeceğiz. Bakın hala da yüz seksen üç olduğunu görebiliyorsunuz. Hemen şöyle videomun bağlantısının tamamını kopyalıyorum. Sesi de kapatalım. Link bölümüne yapıştırıyorum ve atmak istediğim izlenme miktarını giriyorum. Örneğin mesela şöyle yazalım, on bin tane yazalım. on bin tane izlenme elli kuruş. Direkt sipariş ver butonuna tıklayıp siparişimi verdim. Ücretsiz kısımları sizlere birazdan göstereceğim. Tıkladım tekrar kategori bölümüne ve buradan da TikTok beğeni kısmını seçiyorum arkadaşlar. Fakat ülke bazlı beğeni servisleri de burada mevcut. Bunu da kullanabilirsiniz. Seçtik. Yine aynı videomuzu göndereceğimiz için linkimizi yapıştırdık tekrardan ve elli tane de mesela bu videoya beğeni gönderebiliriz. Yazdım elliyi. Sipariş ver butonuna tıklayıp siparişlerimi verdim. Şimdi totalde arkadaşlar e, bu sayfası yaklaşık bin dokuz yüz doksan yedi tane takipçiye sahip olacak. Videosu da on bin tane izlenmeye sahip olacak. Bunları kontrol edeceğiz. Sizler bu işlemi bakiye ekle kısmına tıklayıp buradan bakiye ekleyerek yapabilirsiniz. İstediğiniz ödeme yöntemlerini kullanarak siteye bakiye ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var arkadaşlar. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza dağıtmak olacak. Ne kadar çok davet linkimizi birini siteye çekip de davet edip onların para eklemesini sağlarsanız Onların yatıracağı bakiyelerden bir kısmı size de gelecektir. Bu sayede bakiye kazanabileceksiniz arkadaşlar. Siparişler bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sorun veya sıkıntı yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık beğenilerimiz ve izlenmelerimiz gelecektir. yüz seksen üçe bin dokuz yüz kırk yedi idi. F beş attık, bakalım gelen bir şeyler olmuş mu kontrol ediyoruz. Evet, beğeni sayılarımız bin dokuz yüz doksan olmuş fakat izlenme sayılarımız henüz daha tamamlanmamış arkadaşlar. Henüz daha hepsi gelmemiş. Fakat bunlar da yavaş yavaş artacaktır diye düşünüyoruz. Bakın videomuzun altmış beş tane şu anda beğenisi olduğunu görebiliyorsunuz. Bunların beğeni sayısı tamamlanmış. Artık sadece izlenmemizin gelmesini bekleyeceğiz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.